Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Ankara'daki yedinci koşu başladı. Çıkıştan sonra iki boy geriye düştü üç numaralı King Samet. bir numaralı Hadaf öne geldi. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkinciliğe beş numaralı Son of Cougar girdi. Onun boyun farkla gerisinde üçüncülükte dört numaralı Aygül Kız var. Bu grubun beş altı boy gerisinde iki numaralı God of War dördüncü sırada. Onun da beş altı boy gerisinde üç numaralı King Samet sırasıyla Taylar son bine giriyor. Bir numaralı Hadaf önde, fark bir boy. İkincilikte beş numaralı Son of Cougar var. Onların üç boy gerisinden ikinciliğe, üçüncülüğe iki numaralı God of War girdi. Bir boy geride dört numaralı Aygül Kız sırasıyla son sekiz yüze giriliyor. Bir numaralı Hadaf önde, fark bir buçuk boy. İkincilikte beş numaralı Son of Cougar var. dört boy geriden üçüncülüğe girdi iki numaralı God of War. Onun iki üç boy gerisinde kaldı dört numaralı Aygül Kız. Son altı yüz metreye de bir numaralı Hadaf önde girdi. Onu bir buçuk boy geriden beş numaralı Son of Cougar takip ediyor. yedi sekiz boy geride kaldı iki numaralı God of War. Saf Taylar bu sırayla son dört yüze çıktı. Son dört yüz metreye dışarıdan gelen beş numaralı Son of Cougar önde girdi. Son üç yüze yaklaşılırken farkı beş boya kadar çıkardı. bir numaralı Hadaf ikincilikte, son üç yüz metreye de beş numaralı Son of Cougar önde girdi. Son iki yüz metreye giriliyor. beş numaralı Son of Cougar farkı iyice açtı. Fark buralarda on boya kadar çıktı. bir numaralı Hadaf da ikincilikte rahat artık. Son elli metreye de çok uzak farkla önde giren beş numaralı Son of Cougar ilk yarışında olduğu gibi ikinci yarışını da rahat kazanıyor. bir numaralı Hadaf ikinci oldu. dört numaralı Aygül Kız koşudan üçüncülükle ayrılırken iki numaralı God of War dördüncü, üç numaralı King Samet de yarışın beşincisi oldu. beş numaralı Son of Cougar Vedat Abiş'le kazandı.